Fasulyelerimiz olmuş güzellerim. Fasulye toplayacağız. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Hoş geldiniz canlarım, hoş geldiniz. Köye geldim. Fasulyeleri toplamaya başladım. Güzel canlarım merhaba. Mis gibi kokuyor. Mis mis mis. Ama çok fazla da dökmemişler.
Hoş geldiniz. Fasulyelerin arasına giriyorum. Siz hiç fasulye topladınız mı bahçede? Yağız, Ayaz hoş geldin. Hiç siz bahçede, bağda fasulye topladınız mı canlarım? Gördünüz mü fasulyeleri? Nasıl güzel olmuşlar, nasıl güzel olmuşlar. Maşallah size. Çok güzel, köy gerçekten çok güzel güzellerim. Bakın, bakın, bakın fasulyelerim nasıl olmuşlar. Nasıl güzel olmuşlar. Ama bir sürü çeşit karışık ekmişiz. Acemilik işte.
Sude, fasulyeleri görüyor musun? Sempatik hoş geldin. Hem yayınımı yaparım, hem fasulyelerimi toplarım canlarım. Bak şimdi. Sağ taraftakiler çok güzel olmuşlar. Görüyor musunuz? Sağ taraftakiler harika olmuş. Ama sol taraftakiler dökmemişler meyvelerini. Nesrin halanız da orada şey topluyor. Kabak, salatalık. YouTube uyarı hoş geldin. Evet doğa aşığı, bak bahçeme, bak fasulyelerime, bak bak fasulyelerime, amcası bak abisi bak güzelliklerine. Maşallah, barikallah. Güzel Allah'ım ne güzel nimetler veriyor ya. Hadi köyümüze geri dönelim canlar. Köyümüze geri dönelim. Herkes köyüne geri dönsün. Bu arada sarmaşık gibi beni her yerime sardılar. Öyle mi sempatikofen? Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Şu güzelliğe bakar mısınız canlarım? Ben burada kendimi kaybediyorum. Kendimi. Böyle bir güzellik yok. Bahçemizin ilk fasulyeleri. İlk fasulyeleri güzellerim. Böyle mısırları öyle sarmışlar ki mısırları gördünüz mü? Mısırlara nasıl bel vermişler. Nasıl sarmışlar, sarmaş dolaş.
Bak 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 bak, burada kendilerini saklıyorlar. Canlarım benim. Güzellerim benim. Şekerlerim, ballarım. Teşekkür ederim. Böyle güzel ürünler verdiğiniz için teşekkür ederim size. Domatesler mis gibi kokuyor, yaprakları değdikçe kokuyor. Yiğit Ayaz hoş geldin. Çok güzel kokuyorlar, çok. Nefis kokuyorlar maşallah. Ama sanırım bu ortadaki pek verimli değil. Şş. Üç sıraya o buraya yaslanmış. Ee, bunlar da mısırlara dayanmış. Şöyle göstereyim. Nesrin, ürünler nasıl? Ürünler nasıl bacım?
He.
Nasıl ürünler?
Vallahi maşallah var. Benim bana dönmüş.
Öyle mi? Maşallah, maşallah.
Masanın üstünü gördün mü?
Görmedim, göstereceğim şimdi canlarıma oraları. Ürünlerimizi göstereceğim. Beş aylık emeğimizin karını göstereceğim canlarıma. Öyle sık olmuşlar ki burada. Geçmek bile imkansız. Amazon ormanları gibi olmuş benim bahçem. Ya. Amazon ormanları gibi olmuş. Nasıl geçeceğim ben buradan? Nasıl toplayacağım fasulyelerimi? Sizi gidi yaramazlar sizi. Geçit vermiyorlar bana. Şuna bakın. Şuna bakın, şuna bakın. Natalya hoş geldin. Azerbaycan'a selamlar. Bu arada mısırları da görüyorsunuz değil mi? Evet. Su akıyor mu Nesrin? Nesrin. Damlama akıyor mu tatlım?
Evet güzellerim. Aman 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 maşallah. Ama bunlar da bir değişik sanki fasulye. Bunları toplamamalı mıyım acaba? Acaba bunlar barbunya mı? Sanki bunlar barbunya gibi. Sanki toplamayayım diyor. Hmm. Tabii bilmediğimiz için çok karışık dikmişiz. Hepsi de birbirine girmiş canlarım. O işi yanlış yapmışız. Çıldırmış bunlar, çıldırmış. Kendilerini nasıl saklıyorlar, nasıl saklıyorlar? Çılgın kız bunlar. Ne güzel vermişsiniz kız, maşallah size. Ne güzel vermişsiniz meyvelerinizi, maşallah. Bu taraf bu şimdi güzel. Kovamı şöyle alayım. Şöyle alayım. Bakın, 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 bakın. Oy, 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 oy.